Herkese merhaba. Now T V'nin fenomen dizisi Halef Köklerin Çağrısı daha ilk bölümden itibaren seyircinin gönlünü kazandı. Bu videoda sevilen dizinin oyuncularının gerçek hayatlarını sizler için hazırladık. Hazırsanız birlikte göz atalım. Dizide Urfa'nın köklü aşiretlerinden birinin halef adayı olan Serhat karakterine hayat veren İlhan Şen otuz yedi yaşında ve Bulgaristan doğumludur. Oyunculuğun yanında aynı zamanda manken olan oyuncumuz katıldığı birçok yarışmada dereceye girmiştir. İlhan Şen, Yıldız Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünden mezundur. Birçok dizide yer alan oyuncumuz ilk başrolünü oynadığı Aşk, Mantık ve İntikam dizisiyle daha çok kitlelerce tanınmıştır. Son olarak Kapadokya'da çekilen Safir dizisiyle ekranlarda yer almıştı. Güçlü sezgileriyle öne çıkan kararlı bir genç kadın olan Melek karakterine hayat veren Aybüke Pusat otuz yaşında ve Ankaralıdır. Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuarı Bale bölümünden mezun olan oyuncumuz aynı zamanda Anadolu Üniversitesi İşletme bölümünden de mezun olmuştur. Unutulmaz dizi Medcezir dizisinde Elif rolüyle oyunculuğa ilk adımını atmıştır. Daha sonra Söz dizisinde başrol oyunculuğunu üstlenmiştir. Bu diziyle beraber artık geniş kitlelerce tanınmıştır. Oyunculuğun yanında iki bin on dört yılında Miss Turkey yarışmasına katılarak üçüncü olmuştur. Dizide güçlü, cesur ve hırçın karakteriyle ön plana çıkan Yıldız karakterine hayat veren Biran Damla Yılmaz yirmi sekiz yaşında ve Kocaeli doğumludur. Oyunculuk kariyerine iki bin on üç yılında başlayan Yılmaz konservatuar mezunudur. Sinema dünyasında Mahsun Kırmızıgül'ün Mucize Aşk filminde rol alarak tanındı. Televizyon dünyasında ise Kırgın Çiçekler dizisiyle daha geniş kitlelerce tanındı. En son Yasak Elma dizisinde Kumru rolüyle seyircinin sevgisini kazandı. Yelduran ailesinin hırslı ve hesapçı üyesi Akif karakterine hayat veren Onur Bilge kırk iki yaşında ve aslen Tuncelilidir. dokuz Eylül Üniversitesi Mühendislik Fakültesine başlayıp daha sonra yarım bırakan oyuncu dokuz Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Oyunculuk bölümüne geçerek mezun oldu. Mezun olduktan sonra İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda yer alan oyuncumuz şimdilerde Sadri Alışık Tiyatrosu'nda da oyuncu olarak görev almaktadır. Televizyon dünyasına iki bin beş yılında yayınlanan Kırık Kanatlar dizisiyle adım atmıştır. Oyuncumuz en son Star T V'de yayınlanan Ömer dizisinde rol almıştır. Geleneklerine sıkı sıkıya bağlı, otoriter ve Yelduranların hanım ağası olan Sultan karakterine hayat veren Veda Yurtsever elli altı yaşında ve aslen Bingöllüdür. Eskişehir'de Anadolu Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro bölümünde eğitim almıştır. Diyarbakır, İstanbul ve Ankara Devlet Tiyatrolarında rol almıştır. Aynı zamanda Müjdat Gezen Sanat Merkezi Konservatuarı Tiyatro bölümünde de eğitim almıştır. Komedyen Mahir İpek ile bin dokuz yüz doksan sekiz yılında evlenip iki bin on sekiz yılında boşanmıştır ve bu evlilikten Söz adında bir çocuğu vardır. Güçlü sezgileriyle ön plana çıkan ve Deli Sevde karakterine hayat veren Sezin Bozacı kırk yedi yaşında İstanbul doğumludur.
İTÜ Bilgisayar Mühendisliği mezunu olan oyuncumuz daha sonra yüksek lisansını film ve drama üzerine yapmıştır. Tiyatro oyunculuğunun yanı sıra sinema ve dizi oyunculuğuna iki bin on iki yılında Oyuncu adlı sinema filmiyle başladı. Televizyon dünyasına dizilerde yardımcı oyuncu rolleriyle dahil olmuştur. Ama biz onu en çok Yalı Çapkını dizisinde canlandırdığı Esme rolüyle tanıdık. Kordağlı ailesinin sert ve öfkeli yüzü Aşır karakterine hayat veren Mert Doğan otuz iki yaşında ve aslen Adanalıdır. Oyunculuk mezunu olan Mert Doğan oyunculuk kariyerine tiyatro ile başlamıştır. Televizyon dünyasında birçok yapımda yer alan oyuncumuz dizide Kordağlı ailesinin veliahtı olarak karşımıza çıkıyor. Kordağlı ailesinin en yaşlı ve en güçlü figürü olan Ziyan Ağa karakterine hayat veren Mazlum Çimen altmış yedi yaşında ve aslen Kahramanmaraşlıdır. Türk besteci ve bağlama ustası olan oyuncumuz İstanbul Devlet Konservatuvarı'nın bale bölümünden mezun olmuştur. Nesimi Çimen'in oğlu olan sanatçı müzik çalışmalarına derlemeler yaparak başlamıştır. Film, dizi, belgesel müzikleri ve Türk halk müziği albümleri ile geniş kitlelerce tanınmıştır. Halef, Köklerin Çağrısı dizisinin oyuncu kadrosunun gerçek hayat hikayelerini bu videoda sizlere sunduk. Dizinin yeni bölümlerinde görüşmek üzere. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.